Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, airfryer'da mısır patlatmayı denedim. Bu şekilde bir avuç kadar sadece deneme amaçlı e, yapmak istedim. Yani fazla pişirmeyecektim. Birazcık tuz, biraz da e, yetecek kadar yağ koydum. E, fakat sonuç beklediğim gibi olmadı. Bir daha dener miyim bilmiyorum. E, bu şekilde az yağla çünkü mısırlar e, patlamıyor. E, güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi detayları da verdim sizlere ki bu şekilde bir tane kabın içerisine koyarak pişirmeyi denedim. Normal şekilde koysaydım e, zaten yuvarlak küçük olduğu için deliklerden alta inecekti. iki yüz derecede beş dakika yeterli olduğunu düşündüm. Ay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazıları patladı, bazıları patlamadı. Belki yanlış kap kullandığımdan, belki e, şokun mısırını kullandığımdan bilemiyorum. E, çünkü şokun mısırı da patlamıyor. Bu şekilde e, patlayanlar üst taraftaki fanın arasına sıkıştı. E, yani Allah'tan bozulmamış diyebilirim. E, bu şekilde kırpıntılar oluştu arkadaşlar. E, bir daha denemem. Yani iki mısır için e, cihazı çalıştıracak değilim. Zaten tadı da yağlı pişirdiğimiz gibi olmadı. E, gördüğünüz gibi tatsız tuzsuz bir şey oldu. Yorumu şimdilik sizlere bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki deneme videolarında inşallah görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.